Güzel insan olanın dünyada yüzünün gülmesi olacak şey değil. La rahate fid dünya, dünyada rahat yok. Karga gibidir makbul olmayanların nezd-i ilahideki durumu. Hemen istediği verilir, susturulur. Sevilen kullar bülbül gibidir. Daha çok ötsün diye geciktirilir. O ızdırap çeker, o biraz çile çeker. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular, mümine şaşılır. Diken batar ayağına, sabreder sevap alır. Gül koklar, şükreder sevap alır. Mühim olan dost olmaktır. Sen dost olursan, yolda olursan gelen her şey nimete inkılap eder. Kimi dertle imtihan ediliyor, kimi nimetle. Aslında hangi imtihan daha zor? Darlık imtihanı bir derece ama varlık imtihanı daha zordur. Ondan geçmek daha zor. İmam Gazali Hazretleri şöyle derler: belaya sabır her müminin kârı. Her mümin sabreder Allah'ın izniyle. Ama nimete sabır her müminin kârıdır. Çok zordur çünkü.